Bugün hikayesini anlatacağımız marka öyle bir marka ki özgürlüğün ve Amerikan kültürünün bir sembolü. Amerika'nın ilk motosiklet markası. Sayısız başarılara sahip tam bir efsane. Kim olabilir? Tabii ki Indian. Kristof Kolomb'un yanlış anlamasıyla Hintli adını verdiği Amerikan yerlilerini bir simge olarak kullanan ilginç bir marka. İsmine ve logosuna baktığınız zaman kurucusunun bir oturan boğa, çılgın at veya bir Geronimo olduğunu düşünebilirsiniz. Ama durum hiç öyle değil. Şimdi her şeyle Amerika'nın köklerine selam çakan bu marka kimmiş, neymiş bir bakalım. E o zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Indian anlattığımız birçok marka gibi aynı yerden başlıyor, yani bisiklet üretiminden. Her şey George Mallory Handy isimli bir bisiklet yarışçısının yarışlardan emekli olması ve bisiklet yapmasıyla başladı. Handy bin sekiz yüz doksan yedi yılında Handy Manufacturing Company isimli şirketiyle Silver King, Silver Queen ve American Indian isimli bisikletlerini üretip satmaya başlıyor. Indian ismi de o zamanlardan gözükmeye başlamış gördüğünüz gibi. Bundan birkaç sene sonra Handy, Oscar Hedstrom adlı bir adamın benzinli motorlarda yaptığı geliştirmelerden etkilendi. Yarışlarda kullanmak üzere motorlu bir bisiklet yapmak için Hedstrom'u ikna etti. Böylece de ilk prototip ortaya çıktı. bin dokuz yüz iki yılında Springfield, Massachusetts'te kurdukları bir atölyede ilk motosikletini satan marka bu sene sonunda yüz kırk üç motor üretmeyi başarmıştı. Tabii ki rekorlar ve başarılar da ardı ardına gelmeye başladı. Bir sene sonra bin dokuz yüz üç yılında Headstorm elli altı mille hız rekorları kırıyor. New York'ta başlayıp Springfield'da biten bir dayanıklılık yarışında da birinci oluyordu. bin dokuz yüz altı yılında ise George Holden, Louis J. Müller otuz bir buçuk gün motosikletlerle hiçbir teknik arıza olmadan seyahat ediyorlar ve bir rekor kırıyorlar. Ve aynı sene yine ilk V-Twin motorunu Indian tüketiciye sunacak ve bir sene sonra da satışa çıkaracaktı. altı yüz otuz üç C C'lik bir V-Twin tam beş beygir güç üretiyordu. Bir sonraki sene İngiltere'de bin millik bir trail yarışında yine Indian estiriyordu. E marka artık o küçük atölyeden bir fabrikaya geçiş yapmış, üretimini de gazlayıp coşturmuştu. bin dokuz yüz yedi yılına gelindiğinde bu kadar kısa bir sürede Indian Amerika'nın en meşhur ve en popüler motosiklet markası olmayı başarmıştı. Dünyanın her yerinden gelen markalarla motosiklet piyasasında rekabet ediyor ve bu konuda da hiç zorlanmıyordu. Aksine teknolojik geliştirmeler için kırbaç etkisi yaratıyordu. Tam da öyle oldu. bin dokuz yüz onlar birçok teknolojik gelişmeye sahne oldu. Motosikletlerinde standart renk olarak maviyi kullanan Indian, tüm motosikletlerini kırmızıya çevirerek değişimin sinyallerini de vermişti. Tehlikeli elle yapılan marş sistemi ayak marşına çevrildi. Otomatik yağ pompası, iki vitesli şanzıman, elektrikli farlar, süspansiyonlarda geliştirmeler derken Indian geliştirmelerine ve piyasadaki dominasyonuna devam ediyordu. bin dokuz yüz on bir yılında Indian Isle of Man T T'de ilk üç sırayı alıyor ve yarışlarda esiyor, kopuyordu. E ne demiştik? Bu yarışlar satışları da pompalıyor. İki sene sonra tam tamına otuz iki bin adet motosiklet satmayı başarmışlardı. Aynı yıl ne oluyor? Ford dünyanın ilk seri üretim hareketli üretim bandını tanıtıyor. Ve bir senede bu yeni montaj hattıyla tam tamına yüz yetmiş bin adet Model T üreterek dört tekerle rekabete katılıyordu. Yeni bir rekabet doğuyordu. E öbür yandan da Amerikalı üretici Harley Davidson yaptığı geliştirmelerle ve kazandığı yarışlarla Indian'a rakipti. bin dokuz yüz on altı yılında kurucu George Hendee markadan istifa ediyor. Aynı yıl efsane bin C C Power Plus'ta piyasaya çıkıyordu. bin dokuz yüz on altı yılında başka acayip olaylar da oldu. Ford'un Model T'sinin üretimi yılda beş yüz binin üzerine çıkmış, fiyatı ise çok sıkı durun üç yüz kırk beş dolara düşmüştü. O dönemlerde modeline göre değişse de bir Indian motosiklet üç yüz yetmiş beş dolara satılıyordu. Buna rağmen Indian satış yapmaya ve karlılığını sürdürmeye devam ediyordu. Sonra ne oldu? Bizim bölümlerimizin sıkı takipçileri hemen cevabı yapıştırdı şu an. Tabii ki savaş. Savaş olmasa eksik kalır hikaye. Hop, burada bir duralım. Kanalımıza abone olmayı, çanları açmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi ve de katıl butonuyla bize destek olmayı unutmayın. Devam ediyorum. Savaş sırasında Indian, Amerikan ordusuna elli bin adet motosiklet satıp bu savaşın perakende sektörüne verdiği zararı bu şekilde kapattı. bin dokuz yüz yirmilerin başında yükselişine devam eden Indian ilk Scout modelini piyasaya sürdü. bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz elli üçe kadar üretilecek Chief hemen sonrasında daha büyük, daha güçlü Big Chief ortaya çıkacaktı. bin dokuz yüz yirmi üç senesinde artık firmanın ismi Hendee Manufacturing Company'den Indian Motorcycle Company'ye dönüşecekti. Burada fakat dikkat edin, motorcycle, motorcycle değil. O zaman motorcycle demişler. Konuyla çok da alakası yok ama benim motorsiklet dememe laf edenler üzülsün. Devam edelim. bin dokuz yüz yirmi beşte piyasaya çıkan tek silindir Prince modeli ise isminden de anlaşılacağı gibi motosiklete yeni başlayanlar için üretilmiş bir model olacaktı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında şirket Ace Motor Corporation'ı satın alarak bünyesine kattı. Indian Four'un altyapısını hazırlayan Ace modelini de piyasaya sürdü.
Indian Four'un isminden de anlaşılacağı gibi düz dört silindirli bir motordan alıyordu gücünü. Aynı yıl piyasaya çıkacak yedi yüz elli C C V-Twin motor ise bugün bile hala Indian'ın ürettiği en iyi motorlardan biri olarak hatırlanacaktı. E geldik buhran yıllarına. Buhran kapıya dayanmıştı ve kapıyı artık tıklatıyordu. Ama Indian'ın diğer markalara göre çok büyük bir avantajı vardı. Neydi biliyor musunuz? DuPont Reis. Büyük buhranın başlarında markanın yönetimini alan DuPont firmayı daha sağlam bir mali yapıya kavuşturdu. Motosiklet tasarımında bir standart oluşmasında, cesur, yeni ve modern tasarımların yapılmasında büyük pay sahibiydi. Peki DuPont nereden çıktı? Indian'ın başına nasıl geçti? Kendisi halihazırda DuPont Motors Company'nin başında lüks otomobiller üreten bir iş adamıydı. Hikaye bin dokuz yüz yirmi üç yılında DuPont'un kardeşi Francis'in üç yüz bin dolarlık Indian hissesi almasıyla başlıyor. Büyük buhran zamanında DuPont Motors ve Indian birleşince Indian markasında büyük pay sahibi haline gelen DuPont, şirket yönetimini devralıp yönetim kurulunu da değiştirerek büyük radikal bir adım atıyordu. İşler azalmıştı. Fabrika kapasitesinin yüzde beşine düşmüştü. Buna rağmen de yeni modeller çıkartmaya devam ediyorlardı. Scout iki yüz üç, Scout Pony ve daha sonralarında da Sport Scout. bin dokuz yüz otuz üçte de onların yanına bir de ekonomik model Motoplane'i eklediler. Evet, yine geldik savaşa. Savaş dönemi boyunca Indian İlk olarak Fransız hükümeti için motosikletler üretmeye, bin dokuz yüz kırk birden itibaren ise Amerikan ordusu için sekiz yüz kırk bir modelini üretmeye odaklandı. Bilin bakalım sekiz yüz kırk bir modeli hangi motosikletten ilham alınarak yapılmış olabilir? Ha? Hangisi? Hemen burada duralım. Arkadaşlar nekipedia nokta t v adresi açıldı. nekipedia nokta t v adresinde şimdilik tişörtler ve dış giyim var. Daha sonra uygun fiyatlı aksesuarlar, motosikletle ilgili ürünleri bulabileceksiniz. Hiçbir yerde bulamayacağınız tişörtleri nekipedia nokta t v adresinden satın alabilirsiniz. E ne duruyorsunuz? Şıklığınıza şıklık katmak için nekipedia nokta t v'ye gidip gazlayın. Devam ediyorum. Hangi motosiklet olabilir? Daha önceki videolarımızı izleyenler bunu kesin bilmeli. Tabii ki B M W R yetmiş bir. E ne sandın? Aynı Harley Davidson X A'da olduğu gibi sekiz yüz kırk bir çok benzese de R yetmiş birden ayrıldığı çok önemli noktalar vardı. En belirgin farklılık doksan derecelik bir V-Twin motor kullanılmasıydı. Ayrıca B M W'den farklı olarak bu motor daha düşük sıkıştırma ile düşük oktanlı yakıtla da kullanılabiliyordu. Tam bir savaş makinesiymiş. on sekiz inç jantları ve daha iyi sönümleyen süspansiyonları diğer farklarıydı. Indian sekiz yüz kırk bir ve Harley Davidson X A ne kadar ordu tarafından test edilmiş olsa da çok fonksiyonel olarak kullanılmadılar ve ayrıca sekiz yüz kırk birin vites kutusunun da problemli olduğu ortaya çıkmıştı.
Bu motosikletlerin yerine daha yetenekli ve daha problemsiz Jeep'ler sahaya çıktığında elde kalan sekiz yüz kırk birler savaştan sonra depolardan satışa çıkartılacaktı. Takvim yaprakları bin dokuz yüz kırk beşe geldiğinde DuPont kardeşler markayı Ralph B. Rogers'a sattılar. E artık DuPont Reis bütün bu çalkantılardan sıkılmış, emekli olup çiftliğine dönüp öyle toprakla falan uğraşıp emekliliğini yaşamak istiyordu. Şirketin yeni sahibi Rogers, eski Indian çalışanı Bridget Weaver'ı tekrar Indian'a geri getirebilmek için Weaver'ın çalıştığı Torque Manufacturing Company'yi satın aldı. Adam rahat. Gel dedi, gel dedi. Abi dedi, benim kendi dönen teknem var. Bizim kendimize göre bir şeyimiz var dedi. Bizi dedi işimizden etme reis dedi. O zaman seni de alıyorum, şirketini de alıyorum, gel lan demiş. kırklarda Indian tasarımla ilgili enteresan şeyler yapıyordu. Uzatılmış çamurluk dizaynı şimdilerde beğenilse de o dönem beğenildiğini söylemek pek mümkün değil. İlk dönemler bu çamurluk tasarımı Chief, Four ve Sport Scout modellerinde yer alırken bin dokuz yüz kırk altıdan sonra sadece Chief modellerinde yer buldu ve bin dokuz yüz ellilerin başında da ortadan kayboldu. Bu sıralarda bazı ithal motosikletlerin ismi değiştirilerek Indian adı altında satıldığını da atlamamak lazım. Örneğin Indian Papoose Scooter İngiliz Brockhouse Corgi modelinden başkası değildi. bin dokuz yüz ellilerin başında bir şey daha kayboldu. Indian Motorcycle'ın kendisi. Ya ne tarih değil mi? Firma bin dokuz yüz elli üçte fişi çekti. Bundan sonraki dönem uzunca bir süre yeni bir Indian motosikletinden bahsetmek mümkün olmayacak. Peki nasıl oldu da büyük buhranı bile kolayca atlatan marka bu hale düştü? Paul DuPont Reis şirketi bıraktıktan sonra sattığı yeni sahiplerinin yepyeni fikirleri vardı. Bir üretim hattı üzerinde bütün motosikletleri üretmek ne kadar akıllıca değil mi? Hiç kimsenin aklına gelmemiş. Ortaya çıkan sonuç birbirinin aynı gözüken tek, çift ve dört silindire sahip motosikletler. Bu süper fikrin üstüne harika da bir reklam kampanyası hazırladılar. Beyzbolcular, Hollywood yıldızları, kim varsa bütün ünlüleri kullandılar. Büyük paralar saçtılar ama tahmin edebileceğiniz gibi dönüş umdukları gibi olmadı. Firma haklı olarak pazarı büyütmeye çalışmış fakat yeni potansiyel müşterileri çekmeyi becerememişti. Aynı Harley Davidson'daki hikayeye çok benziyor değil mi? İzleyenler bilir. Aksine maalesef eski kullanıcılarını ve bayi ağlarını da kaybediyorlardı. Yeni motorlar dayanıksız ve de problemliydiler. bin dokuz yüz elli üçte Brockhouse'un yönetiminde üretimi durdurulan Indian, ithal motosikletlerin üstünde ufak değişiklikler yaparak üzerine Indian markasını koyan alelade bir marka haline dönüşmüştü.
bin dokuz yüz elli beş yılından bin dokuz yüz altmışa kadar Royal Enfield motosikletleri Indian markası altında da satıldılar. Firma eski günlerini mumla ararken bin dokuz yüz altmış yedi yılında altmış sekiz yaşındaki Yeni Zelandalı Burt Munro, kimdi o? Motosiklet tutkunlarının muhakkak seyretmesi gereken film listesinde çok önemli bir film olarak hatırlarsanız tanıtmıştık. The World's Fastest Indian. Türkçe'ye de efsane adam olarak çevrilmişti. Ne alaka bilmiyorum. O filmi de seyretmediyseniz bu bölümden sonra hemen onu açın, izleyin. Burt Munro tamamen kendisinin modifiye ettiği bin dokuz yüz yirmi model bir Indian Scout'la yüz seksen dört mil ile kara hız rekorunu kırıyor. Munro ölümüne kadar dokuz kez daha yarışıyor ve üç rekor daha kırıyor. Hızlı yaşa genç öl demişler ama abi hem uzun yaşamış hem hızlı yaşamış. bin dokuz yüz altmış altmış üç yılları arasında Indian, Norton, A J S ve Matchless gibi markaların sahibi olan İngiliz Associated, hmm, bir kere de söyle. Associated Motorcycles tarafından satın alınıyor. yedi yüz C C Chief modeli hariç Royal Enfield tabanlı bütün motorların satışını durduruyor. Daha sonra da finansal sorunlarla karşılaşıyorlar ve Indian markasından vazgeçiyorlar. Ne çektim be Indian? bin dokuz yüz altmış üç yetmiş yılları arasında Floyd Clymer Indian markasını satın alıyor. Bu dönemde Italjet Moto'nun sahibi eski yarışçı ve mühendis Leopoldo Tartarini ile çeşitli işbirlikleri yaparak elli C C mini bike ve sınırlı üretimli tek silindirli Indian Velo beş yüz ortaya çıkıyor. Fakat maalesef bu modellerin başarısızlığı ve Floyd Clymer'ın ölümüyle Indian yine el değiştirmek için satışa çıkıyor. Clymer'ın ölümünden sonra yine el değiştiren Indian, Italjet'ten yine mini motosikletler alıp satmaya devam ediyordu. Arada markayı canlandırmak için çeşitli projeler yapıldı ama maalesef hepsi prototip aşamasında kaldılar. Hatta bunlardan bir tanesinde Ducati'nin sekiz yüz altmış C C'lik bir motoru kullanılacaktı. Yine olmadı. Tüm Indian hikayesi boyunca fakat seksenler ve iki binlerde özellikle markanın başına gelmeyen kalmamış. Satın alan vergi kaçakçısı çıkıyor. Birisi diyor ki prototip üreteceğim, prototip çıkıyor ama ortada bir daha motosiklet diye bir şey gören olmuyor. Böyle değişik birçok talihsizlikler geliyor markanın başına. Ta ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında markanın tekrar özel üretim modelleri piyasaya çıkana kadar. dokuz şirketin birleşmesiyle oluşan Indian Motorcycles Company of America, S S motorlarını kullanan Chief, Scout ve Spirit modelleriyle geri döndü. Ama yine olmadı. Marka tepe taklak gitti ve iki bin üçte tekrar iflas etti. iki bin altı yılında of sıkıldım ya, sürekli al sat al sat marka var ya, civataları gevşemiş, ne talihsiz markaymış arkadaş. Neyse, iki bin altı yılında markayı bu sefer Stanley Ken isimli bir şirket satın alıyor. Kuzey Carolina'daki Kings Mountain'da çalışmaya başlıyorlar. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki modellere dayanan yeni modeller, limitli özel üretimler.
iki bin dokuz model Indian Chief bin yedi yüz yirmi C C'lik Power Plus motor kullanıyordu mesela. Geldik iki bin on bire. Nihayet markayı kar motosikleti, A T V ve çeşitli elektrikli araçlar üreten ünlü Polaris firması satın alıyor. iki bin on üç yılında tamamen yeni Chief Vintage, Chief Classic ve Chieftain tanıtıldı. Aynı sene yine Thunderstroke yüz on bir V T V motoru tanıttılar. iki bin on altı yılında yarış için üretilen Indian Scout F T R yedi yüz elli ile yarış pistlerine geri döndüklerini müjdelediler. iki bin on yedi yılında ise American Flat Track Racing şampiyonluğu geldi. Indian geri dönmüştü. Yine eskisi gibi kendi motorlarını üreten ve tasarımlarını olgunlaştıran o eski efsane Indian. Şimdi bakalım Indian'ın bugün üretimde olan güncel modellerine. Indian Chief Vintage, zamanında beğenilmeyen uzun çamurluklara bir saygı duruşu. Kalite kokan deri koltuk ve çantalar, beyaz şeritli lastiklerle çevrili tel jantları, zamansız tasarımıyla tam bir klasik. Thunderstroke yüz on bir motorundan güç alan bu canavar doksan iki beygir güç üretirken yüz altmış bir Newton metre torkla harika bir sürüş sunuyor. Indian Scout. Efsane Scout serisi unutulmamış. Eski tarzı modern teknolojiyle birleştirilmiş ve çok da iyi yapmışlar. Dışarıdan öyle görüldüğüne bakmayın. U S B şarj bağlantısı bile var. A B S standart, su soğutmalı altmış derecelik V-Twin motor kullanılmış. Bu motor yüz beygir güç ve doksan yedi Newton metre tork üretiyor. Scout modelinin birkaç farklı versiyonu da var. dokuz yüz doksan dokuz C C'lik küçük motorlu versiyonu Scout altmış var mesela. Gençlere hedeflenmiş. Scout Bobber ve Scout Bobber yirmi ise Bobber işte. Indian Chieftain, işte limuzin gibi motosiklet. Bluetooth'lu müzik sistemi, elektrikli rüzgar camı, hava ayarlı arka süspansiyon, yedi inç dokunmatik ekran, cruise kontrol, lastik basınç sensörü ve her şey. Keyif motosikleti. Yine bir sürü versiyonda yapmaktan çekinmemişler. Limited, Dark Horse ve Elite. F T R bin iki yüz. Hani F T R yedi yüz elliden bahsetmiştik ya, onun cadde versiyonu. bin iki yüz üç C C'lik dört silindirli motoruyla yüz yirmi üç beygir güç ve yüz on sekiz Newton metre tork sunarak sportif görünümün hakkını veriyor. Challenger. iki bin yirmide piyasaya sürülen motor yeni Power Plus motordan güç alıyor. bin yedi yüz altmış sekiz C C, altmış derecelik bir V-Twin, yüz yirmi iki beygir güç, yüz yetmiş dört Newton metre torkla akıyor. Ayarlanabilir arka süspansiyon, L E D aydınlatmalar, on iki volt girişi, Brembo frenler, cruise kontrol falan full doldurmuşlar. Roadmaster, uzun yolculuklar için başka bir alternatif. Thunderstroke yüz on altıdan doksan iki beygir güç, yüz altmış sekiz Newton metre de tork alarak yürüyor. Klasik görünüyor ama modern teknolojilerin hepsi var. Al hanımı, sevgiliyi gez diye üretilmiş, sen de git al ve gez. Bu haftalık da bu kadar. Nekipedia T V'den tişört almayı, abone olmayı, çanları açmayı, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ha, bu içerikleri beğeniyorsanız da YouTube'daki katıla katılarak bize destek olabilirsiniz. Gelecek haftaki marka hikayesine kadar güç sizinle olsun. Görüşürüz.